Bence ikisi de birbirine yanık reis.
Sen yanmıştan ne anlarsın Fahri?
Madem anlamıyorum bana niye soruyorsun?
İkisini karşılıklı gördün diye soruyorum. Hemen yanıklar.
Gördüğümü söylüyorum.
Ya İlyas'ın sütten ağzı yanmış. Bir daha girer mi bu işlere?
Ben de yoğurdu üflüyor diyorum işte.
Bana bak, bu işlerden anlar gibi konuşuyor ha.
Ya bırak Allah aşkına. Anlasaydı yemeği o mu yapardı? Biri ona yemek yapardı da.
Doğru söylüyorsun. Size yemek veren de kabahat.
Ne diyorsun yani şimdi? Ne olur bu işin sonu?
Hiçbir şey demiyorum.
Yani değil ki bir olaya müdahale et, bir gör, bir el at. Yoksa İlyas'ın tek başına bu işin içinden çıkacağı yok.
Bütün sülalem bu konuyla ilgili teyakkuz durumunda. El koyan koyana. Emine ablası, Hatice ablası, Hayriye anası. Ya ben o işe girer miyim kardeşim?
Ya kardeşim öyle değilsin de düşmanlıklar da böyle böyle biter de.
Hı. İlyas'ın düşmanlığı biter mi hiç?
Bitmeyecek olsa o Behzat'ı buraya çağırmazdı.
Belki de onların kafası içeride uyuşmuştur. Hani öyle toz toz vurdular ya.
Gidene dur demeyiz, düşmeyiz biz dalgaya. Ankara'nın bebesi dönüp bakmaz arkaya. Ulus Cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya. Bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara. Ulus Cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya. Bize her yol Paris değil.
Belli ki bu işin sonu davul zurna.
Bizde olsa davul zurna da zaferim. Burada biraz Ankara havası gibi duruyor.
Motivasyon müziği mi bu Behzat?
Sizde yok mu kemençe falan? Ne dinliyorsunuz sıkmaya giderken?
Ben de severim giderken kemence dinlemeyi. Ama bunlar bırakmay.
Çünkü eğer adam vurmaya gidiyorsan gidene kadar arabada ne yapman gerektiğini, ne yapmaman gerektiğini konuşursun.
Ya nereye, neye konuşuyorsun kardeşim? Giriyorsun, sıkıyorsun, çıkıyorsun işte.
Esat.
Ha.
Bu yeğenin rahat görünüş. Artık alışıverdik.
Amcam sayesinde.
Aslandır benim yeğenim. Aslan.
Benimki de Alp Aslan'dır.
Sen ne diyorsun enişte? Evdekiler ne diyor?
Vallahi İlyas'ın böyle bir şeye konsantre olması için herkesin ölmesi gerek.
Herkesin derken?
İşte bu Akif'ti, Sivri'ydi, Mesut'tu. Yani bütün düşmanlar.
Düşman mı biter enişte?
Arkadaşlar, ünlü düşünür Aristo ne der bilir misiniz?
Ne der babam?
Cahil insan konuşur, bilge insan sorgular ve düşünür.
Ay. Ne güzel demiş rahmetlik.
Sen hala konuşuyor musun lan?
Sustum babam, sustum. Kendimi sorguluyorum şu an.
Eyvallah, sağ olasın.
Ne oldu? Nereye bakıyorsun Fahri?
Yok bir şey reis. Ben bir kapının önüne bakıp geleyim.
Ne oldu, bir şey mi oldu?
Yok, geliyorum.
Seni arabadan atacağım. Yakınında bir yere ateş edeceğim. Seni vurdum zannedip gelecek. Anladın mı?
Anladım Yavuz abi.
Biz seni köşede bekleyeceğiz. İşini bitir, koş.
Tamam abi.
Geliyor.
Gafil gezme şaşkın, bir gün ölürsün. Yalan dünya senin olsa ne fayda? Akıbet alırlar tatlı canını. Bülbül gibi dilin olsa ne fayda? Bülbül gibi dilin dilin olsa ne fayda?
Reis.
Tamam Fahri, yorma kendini. Yorma.
Bir şey diyeceğim.
Dersin, dersin Fahri, yorma kendini.
Ya Hızır bir turda adam diyeceğini desin.
İlyas.
Anlamadım.
Tuzak. İlyas tuzağa gidiyor.
Bana bak Fahri. Sen arabanın içini gördün mü? Zeki orada mıydı?
Yine.
Yavuz. Ben şimdi arar konuşurum, sen yorma kendini.